Gel bakayım. Gel. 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 <laughs> Gelin bayım gel. Gel size yaş mama getirdim, gelin. Sen ne yapmış, kimsin lan? O ne lan? Vay kuzum vay. Dur dur. Korkma, gel gel. Onda bir acayiplik var ama neyi bilemedim, bir dakika. Bir tarafı yan gibi duruyor. Bismillah. Gel. Gel. Bismillah. Gel. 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 Abo, abo, abo. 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 Bir tarafında yalıyor. Sanki böyle şey var gibi, kan var gibi. Bakacağım arkadaşlar. Gel, gel. Gel, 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 gel. Vay anasını vay lan. Vay anasını vay lan. Tamam gelin. Gelin, gelin. Sen dur sen. Korkmasın bunlar. Vay anasını vay lan. Bak. Bu tarafında yara var gibi. Bir deneyelim bakalım. Yaklaşacak mı? Çok zayıf ama çok. Çok. Gel. Gel. Gel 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 gel. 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 Kaçma benden, korkma. Zarar vermem sana. Zarar vermem. Gel, gel, gel. Korkma benden. Korkma. Korkma benden. Gel, korkma benden. Eyvah, eyvah. Gel, korkma benden. Gel, korkma benden. Gel, gel. Gel, gel. Gel. Eyvah, eyvah, eyvah. Eyvah, eyvah. Eyvah, eyvah. Gel. Gel, gel. Eyvah, abo. Abo, gel. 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 Dur lan, bu da bir salak daha görülmemiş. Desen ki havla desen havlamaz. Gel. Gel. Abo, kulaklarına, kulaklarına, kulaklarına.
Kulaklarına. Dur ha tamam. Dur. Korkma. Ben sana zarar vermem. Korkma. Vay kurban olurum seni yaradan. Tasmadan çıkarmışlar. Atmışlar. Yara. Arkadaş olalım mı seninle? Vay kurban olurum. Nasıl akıyor lan o, ne akıyor? Vay kurban olurum seni yaradana vay. Arkadaşlar. 2 gündür Niğde'ye gelemiyorum dedim ya. Dün araba arıza açtı. Bugün misafir geldi. Hemen misafir gitti. İlk buraya geldim arkadaşlar. Şuna bakın arkadaşlar. Abo. Resmen akıyor. Şuna arkadaşlar. Gel. Bu burada suda bulur mu? Bulur. Burada var su. Yalnız şey, bakın şöyle göstereyim. Tasma izi var. Abo. Sana zarar vermem, korkma. Vay anasına vay lan. Vay anasına vay lan. Şuna arkadaşlar lan. Ha, ben tahmin ediyordum onun anası olduğunu da. Şuna arkadaşlar. Vay kuzum. Vay kuzum. Şuradan çıktı geldi arkadaşlar. Onlara mama getirdim ben. Ama yaklaşacak mı bakalım. Arkadaş olalım mı? Gözlerine arkadaşlar, gözlerine. Kulaklarına bak hele ne yapmışlar. Sanki yeni kesilmiş gibi. Şuna. Sinekler üşüşüyor zaten. Kurt var mı yok mu bilmiyorum ama şu anda enfeksiyon var orada belli. O yere akıyor. Yaklaşabilir miyim bilmiyorum arkadaşlar. Anladınız mı? Onu alabilir miyim onu bilmiyorum. Hiç gelmiyordu, kaçıyordu. Şimdi dur ben sana yaş mama vereceğim. Görüyor musunuz? Orada ne olmuş bilmiyorum.
Şuna bakın arkadaşlar. Sakin ol kuzum. Bitmiş o böyle. Vay anasına vay ya. Şuradan çıktı kendi geldi arkadaşlar. Ben onlara mama ve su getirdim. Gözlerine bak hele. Arkadaş olalım mı? Arkadaş olalım mı? He? Gördünüz mü tasma izini? Burası Niğde. Vay anasına vay lan. Ben anneyi biliyordum da bunların bebeği olduğunu bilmiyordum. Bunlar da kayanın altında büyüdüler. Arkadaşlar alabilir miyim bilemiyorum. Alabilirsem ne yapacağım onu da bilmiyorum. Gel. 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 Tabii güçlü bir hayvan arkadaşlar, öyle şey değil. Bunlar çoban köpeği. Ama belli ki çok dolaşmış. Böyle bir günde bu hale gelmez yani. Anladınız mı bu açlığı, bu kaburgaları, bu şeyi? Günlerce aç kalmıştır. Günlerce. Belki 15-20 gün. Evet, ufak tefek bir şeyler bulmuştur, yemiştir ama anladınız mı? Yani bir günde gelmez öyle. 3 günde, 5 günde gelmez öyle. Bir anda zayıflamaz. Gel.
Garibim 15 dakika yedi. Suya doğru geliyor. Gel. Gel. Gel ben. Gel. Gel. Hadi kuyruğunu salla. Gel. Gel. Sen burada yapamam. Oralarına kurt düşer. Gel. Gel bak sana su vereceğim bak. Bak. Gel. Gel. Ben dostum. Tamam. Ben dostum gel. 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 Korkma benden. Sana yardım etmeme izin verir misin? Gitmeyeyim mi? He? Gel. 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 Hadi arkadaş olalım seninle. Ben sizlere çok üzülüyorum. Götüreyim seni tedavi ettireyim mi? Hı? Üzüldün mü? Seni attıklarına. Hı? Gel. Gidecek yerin yok değil mi?
Çok mu ağrıyor? Çok mu ağrıyor? Hı? Çok mu ağrıyor? Hı? Çok ağrıyor. Arkadaş olalım mı? Hı? Benim adım Yasin. Yeni mi kestiler kulaklarını? Daha yarası duruyor. Yok mu gidecek yerin? Hı? Benim de seni götürecek yerim yok. Korkma. Korkma. Tamam. Ben yardım edeyim mi? Kaşıyım mı orayı? Gel bakayım. Hı. Gel. Gel. Çok mu rahatsız ediyor orası seni? Tamam, tamam. Rahatsız olma. Gel. Gel. Sinekler durdurmuyor. Gel. Gel. Rahat mı bırakayım seni?
Nasıl güzel köpekmiş. Yani şöyle anlayın. Kafası kocaman, arka tarafı çökmüş. Kim bilir kaç gün aç kaldı. Gel. Bana kızıyor musun burada olduğum için? Ben sana yardım etmeye çalışıyorum. Güçlüyken herkes yanında değil mi? Sinekler rahat bırakmıyor. O yarasına kurt düşürecekler. İşte böyle atıyorlar. Oraya konuyorlar arkadaşlar. Yumurta atıyorlar. Sinek de dalayı bir şey. Kurt da yumurtayı bıraktıktan sonra orada kurtçuklar oluşuyor. Onlar da dalıyor işte. Hani o şekilde oluyor. Hadi gel de git. Ne onu götürecek yerimiz var, ne onu koyacak. İşte buraya kaderini atmışlar arkadaşlar. Anladın mı? Oradan koşarak yürüyerek geldi. Onlar karnını doyurduk. Neyi var?
Vallahi neyi yok ki?
Bismillah. Bye. Geleyim mi?
Göz berbat, popo berbat.
Dur ona tutmasın. Dur, dur, tamam. Gel korkma korkma. Tamam korkma.
Bak poposu falan çok kötü. Böyle şeyinden poposundan yemyeşil şey geliyor böyle. İltihap geliyor.
Tamam tamam korkma korkma korkma. Tamam. Tamam. Otur yerine.
O şeyi bugün götürdüm veterinere.
Tamam.
Dedi ki onun kliniğe gitmesi lazım dedi. Bunun dedi iltihaplanmış dedi. Enfeksiyon bütün her tarafı dedi. Ben anca dedi hayvanlara şey yapabilirim.
Büyük başlara bakıyorum dedi. He. Tamam. Ben bunu da ulaştırırım inşallah. Dur lan. Dur bakayım paşa. Ben gidiyorum. Kız beklemeyeyim kız. Yoruldum. O yaralı olan yavru arkada arkadaşlar. Anca gelir. Pişt. Hasta mısın? Neyin ağrıyor? Neren ağrıyor? Tamam. Dur. Arkadaşlar, tamam. O Niğde'deki yavruyu aldık. Bismillah. Burada usludur. Niğde'deki yavruyu aldık. Bak yaramaza. Niğde'deki yavruyu aldık. Ağaçören'e geldik arkadaşlar. Aksaray'ın son ilçesi. Bu miniyi aldık. Şimdi Kırşehir arkadaşlar, Allah izin verirse otoyoldan. Rabbim nasip ederse. Buradan sonra yakın inşallah. Rabbim sağ salim ulaştırır bizi. O Niğde'deki canı almak zor oldu. Ona çok uğraştık. Tabii kolay değil arkadaşlar. Çoban köpeği olduğu için şey, bir de genç, yarası da var. Tamam, yaramaz. Tamam, tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Zor aldık tabii, öyle kolay olmuyor arkadaşlar. Önce benden kaçıyordu. İnşallah sağ salim ulaştırırız. Rabbime emanetsiniz. Burası Kırşehir. <laughs> Geldik minik. Ney? Hasta mı oldun? Bak aramızda. <laughs> Biraz kötü kokuyorsun. <laughs> Veteriner amca şimdi gelir. Tamam. Korkma kızım. Tamam, korkma. Korkma. Bak veteriner amca gelecek. Tamam hadi. Heh. Korkma. Emre hocam da birazdan gelecek inşallah. Gecenin bu saatinde açtırıyoruz işte. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Açıyor, Allah razı olsun. Seviyor musun lan beni? Sende bir şey yok gibi sadece <laughs> biraz.
Bir garibin acısını dindirmek insana huzur veriyor. Bazen diyorlar ki abi nasıl dayanıyorum falan. Onlara umut olmak insana güç veriyor. Pişt, pişt. Oğlum sende bir şey yok, laf aramızda lan. Oğlum <laughs> senin kokun benim kokum birleşti, tam olduk. Laf aramızda sende bir şey yok. Yok arkadaşlar. Poposu kötü. Hı. Seviyor mu beni? Veteriner amcaya <laughs> söyleyeyim de sana bir <laughs> şurup gel de inne yapsın. Heh. Ay Allah'a çok şükür ya Rabbi, çok şükür, çok şükür. Hı. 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 Çok şükür. <laughs> Biz Niğde'den çıktığımızda hava aydınlıktı tabii. Oradan Ağaçören'e geçtik arkadaşlar. Orası uzak. 2 saatte geldik. Ondan sonra oradan bu miniyi aldık. Oradan Kırşehir'e geldik. İyileşince seni şu parka bırakayım mı? Şu parkta oynar mı bak? Ne güzel ablalar var bak burada bak. Ha, oynar mı? Ha? Oynar mı lan? Hı? Sana burada cicik mama verirler. Nadar ile. Yalnız birazdan bayılacağım laf aramızda. Enfeksiyonun verdiği koku arkadaşlar. Bir öp Yasin amcayı bir öp. Peygamber Efendimiz de çok severmiş kedileri. Heh, Emre hocam da geldi vallahi. <laughs> Geldi kahramanımız geldi. Geldi. Hı, hadi bakalım. Hı. Pis, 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 pis. Hı. Emre hocam buna şurup vereceksin değil mi? İğne yok. <laughs>
Ver alayım abi.
Şu bunun poposunda bir ufak sıkıntı var. <laughs> Sağ olsun geldi. Merhametli olacak veteriner. Vay kuzum, vay kuzum, vay. Vay kuzum, vay. Tamam, tamam, geçti, geçti.
Tamam tamam tamam.
Geçti, geçti. Dişledim hocam.
Diş diş abi. İki tane tam. Şimdi tentürdiyot basalım. Ver onu Sercan.
Bizim tek sevincimiz hocam işte kurt düşmemiş.
Aynen abi.
Ama nasıl geziyorlardı sinekler var ya hocam. Heh, o rahatladır onu inşallah. Tamam tamam, geçti kuzum, geçti. Geçti. Hı, tamam, geçti geçti.
Tamam tamam tamam. Şşt.
Geçti geçti geçti.
Tamam tamam.
Akıllı kuzum, geçti geçti. Geçti. Vay şuna bak ya. Bunlar kavga ettiriyorlar herhalde.
Büyük ihtimalle abi.
Dikenden var orada.
Ben de ona bakmaya çalışıyorum da. Tut Sercan sen bunu.
He, ben geldim bak. Ben buradayım. Tamam. Ben buradayım. Hı.
Yok abi.
Hı. Kurt da yok.
Yok yok, içi temiz abi.
Çok şükür. Çok şükür.
Yeni olmuş değil mi?
Ama işte böyle yaralar oluyor hocam. Ondan sonra kurtlar düşününce de yavrularım sıkıntı yaşıyor. İyileştin mi? İyileşeceksin mi? Tamam, bir şey yokmuş bak. İki tane diş izi var arkadaşlar.
Aynen. İkinci rafta canım.